Videodan herkese selamlar. Bugün hava güzeldi. Biraz gazlamaya, stres atmaya çıktım. İyi oluyor böyle yollara gelmek. Çıkmışken de aklıma geldi, video çekeyim dedim. YouTube yorumlarda ve Instagram'dan soranlar olmuştu, oraya nasıl gittin, ne iş yapıyorsun diye. Bayağı insan artık yurt dışına gelmek istiyor. Türkiye'den kaçmaya çalışıyorlar. Onunla ilgili çekiyorum bu videoyu da. Ben nasıl geldim onu anlatacağım. Siz nasıl gelebilirsiniz diye. Ben buraya dil okuluyla geldim. 2020 yılında başvurmuştum. 2020 yılında üniversitemin son senesiydi. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde işletme okuyordum. Eskişehir'de yaşıyordum son 6 yıldır 2020'ye kadar. 2020'de pandemide üniversiteler kapanınca Bursa'ya dönmüştük. Uzaktan eğitime geçilmişti. O esnada zaten benim yurt dışına tatile gitme planım vardı pandemi bittikten sonra. Yani normalde pandemiden önce planım vardı. Araya pandemi girince planım uzamıştı. Sonrasında tekrardan gitmek için pandeminin bitmesini bekliyordum. Bir gün arkadaşım beni aradı. O zaten biliyordu yurt dışına gitme planımın olduğunu tatil için. İrlanda'ya veya Avustralya'ya dil okuluna gidelim mi diye beni aradı. Ben de o zaman İrlanda hakkında neredeyse hiçbir bilgim yoktu. O bana söyleyene kadar ve hiç daha önceden bir yere dil okuluna gitmeyi de hiçbir zaman düşünmemiştim açıkçası. Zaten sıfır İngilizcem vardı. Hatta üniversitedeyken bile İngilizce işletme okuyordum. 2 yıl hazırlıkta kalınca Türkçe işletmeye geçmiştim. Okulu bırakmayı düşündüğüm için hazırlıktayken de okula gitmiyordum. Sonrasında kalınca 2 yıl arka arkaya okula gitmeyince Türkçe işletmeye geçmiştim. O yüzden İngilizce ile hiçbir alakam yoktu neredeyse yani. Dil okuluna gidelim diye arayınca ben de direkt kabul ettim. 8 aydı. 8 ay olduğu için gider tatil yaparız, yer görürüz, dil öğreniriz, döneriz diye düşünmüştüm. Daha sonrasında başvuru yaptık. Üniversitedeyken de ben zaten ticaret yapıyordum. Araba alıp satıyordum, bir şeyler alıp satıyordum. Paramı kazanıyordum zaten. Yaptığım işleri durdurdum. Paramı çekip Euro'ya çevirdim hepsini. Bankaya koydum buraya başvurmak için. En az 7000 Euro para gerekiyordu. Bir ayda en az bir ay hesapta tutmanız gerekiyordu 7000 Euro'yu. Ben de yaptığım işi durdurdum buraya geleceğim diye. Paramı Euro'ya çevirdim, bankaya attım. Sonrasında beklemeye başladık. O ara aslında İrlanda'ya girişleri kapatmışlar. Bizim haberimiz yoktu. Acenta bize söylememişti. Bir ay sonra gidersiniz demişti bize, başvurumuzu almak için. Çünkü söyleseydi biz zaten başvurmazdık yani. Pandeminin bitmesini beklerdik. İşimize gücümüze bakardık. Daha yeni mezundum çünkü. En azından askere giderdim. Askerliği aradan çıkartırdım. Geldiğimde de işe güce devam ederdim.
Sonra bize söylemediği için biz bu ay gideceğiz, bu ay gideceğiz diye beklerken aradan bayağı bir aylar geçti aslında. Neredeyse bir yıl geçmişti. Biz Haziran veya Temmuz gibi başvurmuştuk. Bir sene sonra Mayıs ayında neredeyse işte bir sene doldu. Mayıs ayında artık ben dedim gidemeyeceğiz ve sürekli hazırdaki paramı yiyordum. Ben buraya başvurduğumda bir 20-25 bin euro param vardı bankada. En az 7 bin euro olması gerektiği için ben her ay yiyordum parayı. Nasılsa gideceğim diye. Yiye yiye artık param kalmamaya başladı. Yani 7 bin euroya falan düşmüştü bankadaki param. Sonrasında ben tecili bozdum, dedim bari askere gideyim. İyice düzelsin, İrlanda'yı açsınlar kapıları. Sonrasında askerden döndüğümde giderim İrlanda'ya diye düşündüm. Belki de gitmem diyordum yani. Ondan sonra tecili bozdum. Yine Temmuz ayında, üstünden bir yıl geçti. Yerler belli olacaktı nereye gideceğim askere. Askerlik yeri belli olmasına bir hafta kala beni aradılar. Pasaportunuzun süresi 2 yıldan az kalmıştır. Pardon, 1 yıldan az kalmıştır. Yeni pasaport gönderin, vizenizi basacağız diye aradılar. Hemen gittim. Pasaport çıkarttım. İlk pasaportumu 2 yıllık çıkartmıştım. Dediğim gibi çok kalmayı düşünmediğim için. Öyle olunca pasaportun süresi bir yıldan az kaldığı için de tekrar bir pasaport istediler. İlk pasaportum da o şekilde çöpe gitmiş oldu. İkinci pasaportumu da 10 yıllık çıkarttım. Geldikten sonra tabii hiçbir şey beklediğim gibi, anlatılanlar gibi, gördüğüm gibi videolarda olmadı. Her şey çok farklıydı. Dönmeyi düşündüm ilk zamanlarda ama işte tüm birikimimi harcamıştım. Dönersem tekrardan uğraşmam gerekecekti. Hem de hiçbir şey yapmadan dönünce sadece paramı harcadığımla kalacaktım. Yani hem 20 bin eurodan fazla param boşa gitmiş olacaktı. Hem de hiçbir şey yapmadan, dil öğrenmeden, burayı tanımadan, gezmeden geri dönmüş olacaktım. O yüzden dönmek istemedim. Bayağı sıkıntılı dönemler geçirdim ilk geldiğimde. Hostelde kaldım 16 gün. 15-20 kişiyle aynı odada kaldım. Ben buraya gelene kadar üniversitede bile hep yalnız yaşadım. Kendi evimde yaşadım. Buraya gelince bir hostelde kalınca, onun bir şokunu yaşayınca bana tokat gibi çarptı gerçekler. O yüzden bayağı sıkıntılı zamanlar geçirdim ilk geldiğimde. Yani hostele girdiğimde şöyle söyleyeyim, o kadar kötü evler gördüm ki merkezde. Hostele girdiğimde 15-20 kişiyle aynı odada tabut gibi yerde yaşıyorduk ve bana artık orası 5 yıldızlı otel temizliğinde gelmişti ilk orayı bulduğumda, çünkü yer bulamıyordum kalmak için. Çok sıkıntılı dönemlerdi o dönemler. Hiçbir yer bulunmuyordu yani. Her gittiğim yere, oda tutmak için gittiğim yere en az 3-4 aylık kirayı peşin vermeyi teklif etmeme rağmen hiçbir şekilde oda bulamadım. Oda bulmak aşırı zordu.
O yüzden 16 gün hostelde kaldım ve her gün abartmıyorum 200-300 kişiye mesaj arama bir sürü uğraşıyordum yani yer bulabilmek için. Her gün uğraşıyordum. O da benim iyice psikolojimi bozmuştu zaten yer bulamadığım için. Ailem de diyordu tatil yap geri dön. Durma orada boş ver. Gelir burada devam edersin. Öyle bir şey yaparsam dediğim gibi oraya gidip yer bulamadan dönseydim hem 20-25 bin euro param çöpe gidecekti. Hem burada dil okuluna gidemeyecektim. Yani hiçbir şey yapamadan uçağa binip buraya gelip tekrardan geri dönmüş olacaktım. O yüzden dönmedim. Sonrasında da zar zor bir yer bulduk. O şekilde serüven başladı. İrlanda'da şöyle bir şey var. Eğer İrlanda'da kalmak istiyorsanız işe girdiğiniz zaman bir yıl aynı işte çalışıyorsunuz. Dil okulunda da şöyle bir olay var. İrlanda'ya geldiğinizde 3 kere dil okulu alma hakkınız var. Bir dil okulu 8 ay sürüyor. Yani toplamda 24 ay dil okulu alabiliyorsunuz. 6 ay dil okulu, 2 ay tatil olmak üzere 8 ay, 8 ay, 8 ay şeklinde. Ve bir yıl son girdiğiniz işte bir yılınızı doldurduğunuz zaman Ankara Anlaşması'yla vizeye başvuruyorsunuz. Stamp 1 deniliyor bu vizeye. Bu vizeye başvurduğunuzda bir yıl kalıcı oturma ve çalışma hakkı alıyorsunuz full time. Normalde dil okuluna geldiğinizde part time çalışma hakkınız oluyor. Bu vizeyle full time çalışma hakkınız oluyor ama sıkıntı şu ki iş değiştiremiyorsunuz bir yıl boyunca. Yani bir yıl boyunca değil, 3 yıl boyunca iş değiştiremiyorsunuz. 3 yıl aynı yerde doldurduğunuz zaman Stamp 4 denilen vizeyi alıyorsunuz. Stamp 4'ü aldıktan sonra da artık Amerika'nın Green Card'ına benzer bir vizeniz oluyor. Burada kalıcı yaşama ve çalışma hakkınız oluyor İrlanda'da. Ondan sonra 5 yılı doldurunca, toplamda 5 yılı doldurunca dil okulu hariç, Stamp 1'i aldıktan itibaren 5 yıl doldurunca da vatandaşlık alıyorsunuz. Bu şekilde vatandaşlığa gidiliyor. Yani vatandaşlık almanın en kolay olduğu ülke herhalde İrlanda Avrupa'da. Daha kolay bir yer var mı bilmiyorum açıkçası. Çok da araştırmadım. Ben geldim burada ilk restoranda başladım, hamburgercide. Orada çalıştım bir 3-4 ay kadar. Sonrasında 3 yıl o işi yapamayacağımı anladım. Oradan devam etseydim burada duramazdım çünkü. Orada hamburger pişiriyorduk, tavuk pişiriyorduk. Zincir restorandı. Yani McDonald's değil de İrlanda'nın yerel bir hamburgercisiydi girdiğim yer. Ama bilmiyorum, insanlar gerçekten çok zor şartlarda çalışıyor. Nasıl dayanıyorlar? Benim için çok zordu yani. Daha sonrasında oradan çıktıktan sonra güvenlik işine geçtim.
Bu işe girersem 3 yıl en azından çalışabileceğimi düşündüm. Çünkü benim çalıştığım yerde aslında şartlar güzeldi. O zamanlar bayağı bir güzeldi hatta. Diğer firmalara göre yüksek maaş ödüyorlardı. Hem de temiz işti. Takım elbiseyi giyip işe gidiyorum. Kravatımı, gömleğimi, ceketimi giyip işe gidiyorum. Çünkü restoranda çalışırken mutfakta çok pis bir iş. Bilenler bilir, her yeriniz yağ oluyor. Pisleniyor üstünüz, başınız, kıyafetleriniz. Hem de riskli iş. Elinizi kesebilirsiniz, yakabilirsiniz. Yağ gelebilir elinize. Bir sürü sıkıntılar mevcut. Hem de hep üstünüz pisleniyor yani ister istemez bir sürü hamburger yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Yağ sıçrıyor, kokuyor. Çok pis bir iş yani mutfak işi o tarz yerlerde en azından benim gördüğüm kadar. Hayatımda da neredeyse ilk kez başka bir yerde çalışmıştım oraya girdiğimde ve 3 yıl kesinlikle yapamayacağımı düşündüm o işi. O işten güvenlik işine geçince de benim için çok büyük bir sıçrama olmuş hissiyatı verdi o zaman bana. Çünkü dediğim gibi takım elbisemi giyip işe gidiyordum. Otelde çalışıyordum. Otelde güvenliktim. Çok uzun bir süre otelde güvenlik yaptım. Hem de dil okuluna gidiyordum aynı zamanda. Dil okuluna giderken de dediğim gibi çalışma hakkınız oluyor zaten. Saatlerimi istediğim gibi ayarlayabildiğim için benim şirketimde, hem de iş temiz bir iş olduğu için, rahat olduğu için çok uzun bir süre otelde çalıştım. Sonrasında Türkiye'ye gittim geldim. Yerimin değiştirilmesini, saatlerimin değiştirilmesini istedim. O ara otelde ben gece çalışıyordum. Gece çalışmak tamam güzeldi, rahattı ama insanı gece çalışmak gerçekten çok yoruyor, çok zorluyor ve yaşlandığımı hissetmeye başlamıştım artık gece çalışırken. Çünkü gündüz rahat uyuyamıyordum gece çalıştığım zaman. Bayağı bir sıkıntı çekiyordum ve birkaç gün gece çalışıyorsunuz. Diğer günler sabaha dönmeniz gerekiyor okula gitmek için veya günlük yaşantınıza dönüyorsunuz izin günlerinizde. İnsanın dengesini çok bozuyor. Mesela Türkiye'de vardiya şeklinde hani bir hafta gündüz, bir hafta öğlen, bir hafta gece çalışsanız problem yok ama 3 gün gece, 4 gün gündüz ya da tam tersi şeklinde çalıştığı zaman insana mental olarak da fiziksel olarak da çok yoruyor ve zorluyor. Sonrasında gündüz işine geçmeye karar verdim. Yaklaşık yine 1,5 yıl falan otelde çalıştım. Daha sonrasında gündüz işine geçince de marketlerde, elektronik mağazalarında, club'larda ve pub'larda çalışıyorum. Bu son işte son bir yıldır aynen. Son bir yıldır da bu saydıklarım arasında çalışıyorum. Gündüzleri markette veya elektronik mağazasında, geceleri de pub veya club'da çalışıyorum güvenlik olarak.
Çok memnun muyum işimden? Değilim ama son aylar artık. Son 4-5 ay sonra başvuracağım Stamp 4 vizesine. Mart ayında 3 yılım doluyor girdiğim şirkette. Ocak ayında başvuracağım. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. İşte bir şekilde son ayları da geçirmeye çalışıyorum. Başvurduğum gibi işten de çıkacağım zaten. Yani 3 yıl iyi dayandım aslında. Kendime de şaşırıyorum nasıl dayandığıma. 3 yıl aynı yerde çalışmak gerçekten hem uzun hem de zor bir süreç. Ben de çok zor gördüğüm bu şeyi başarmış oldum aslında. O yüzden biraz da şaşırıyorum kendime. Siz de dil okuluyla bu şekilde gelebilirsiniz ve bu şekilde çalışırsanız vatandaşlığa gitmeniz kolay oluyor. Onun dışında yüksek lisansla gelebilirsiniz ama yüksek lisans fiyatları İrlanda'da pahalı. İrlanda'da yaşam da pahalı olduğu için bence o kadar para harcayıp İrlanda'ya gelmeye değmez. Ve bu tamamen benim düşüncem. Bu kişiden kişiye değişir ama ben o kadar para harcayacaksam İrlanda'ya gelmezdim açıkçası. Ve yurt dışında kalacağımı bilsem yine İrlanda'ya gelmezdim. Başka bir yer tercih ederdim. Çünkü burada çok iyi işlerde de çalışsanız barınma sıkıntısı her zaman var ve insanın en önemli ihtiyacı barınmadır. Ama buradaki barınma sıkıntısı hiçbir zaman bitmeyecek. Kiralar çok yüksek. Burada 4-4,5 bin euro maaş almak beyaz yaka bir çalışan için gerçekten iyi bir seviyeye gelmek gerekiyor o maaşları alabilmek için. O maaşları alsanız bile eğer bekarsanız ne yazık ki paylaşımlı evlerde yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü kiralar 1+1'ler 1900-2000 Euro'dan başlıyor ve o statüde çalışıyorsanız, iyi bir şirkette, iyi bir pozisyonda çalışıyorsanız 4-4,5 bin euro alacak kadar muhtemelen 1900-2000 euroluk evleri beğenip yaşamak istemeyeceksiniz. Eğer Türkiye'de orta bir düzey veya biraz üstünden geliyorsanız, Türkiye'de de iyi bir işiniz varsa o tarz evlerde yaşamayı istemeyeceksiniz. Sizi mutlu etmeyecek. Hem evler kötü hem bulunduğu bölgeler kötü. İyi bir evde yaşasanız bile ucuz evin olduğu bölge kötü oluyor. Hani İrlanda'daki çingenelerin, hırsızların olduğu bölgelerde oluyor. O tarz bölgelerde yaşamayı istemeyeceksiniz. Bu yüzden memnun kalmayacaksınız. Ve maaşınızın yarısından fazlası kiraya, faturalara gidecek. Size çok bir şey kalmayacak. O yüzden çok mantıklı görmüyorum açıkçası İrlanda bekar bir insan için. Ama bir sevgiliniz veya eşiniz varsa iki kişi çalıştığı zaman evet yaşanılabilir. Tecrübe kazanmak açısından, vatandaşlık almak için. Ama ekstra bir geliriniz yoksa o paraları bile alsanız çok mantıklı değil. Buraya dil okuluyla geldiğiniz zaman da alacağınız maaş part time çalıştığınızda maksimum 1000 euro alırsınız ve muhtemelen kötü bir İngilizceyle geleceksiniz. Çok iyi işlerde çalışamayabilirsiniz.
1000 euro ile sadece sizin aylık oda masrafını ödersiniz. Yani oda bulmanız zor. Bulduğunuzda da o 1000 euro sizin aylık oda masrafına gider. Tek yaşamak istiyorsanız. İki kişiyle aynı odada yaşayacaksanız da minimum 600-650 euro verirsiniz kişi başı ve iki kişiyle aynı odada yaşamak zorunda kalırsınız. Burada hem evler paylaşılıyor hem de odalar paylaşılıyor. 2+1 evde odalara birer ikişer tane ranza koymuşlar. 8 kişi 2+1 evde yaşıyordu. Küçücük banyosu, küçücük mutfağı vardı. 8 kişi aynı mutfağı, banyoyu kullanıyordu ve kişi başı 450 euro kira ödüyorlardı. Yani böyle bir yer İrlanda. Bekar bir insan için yaşamak gerçekten zor. Ama dediğim gibi bir kız arkadaşınız varsa veya eşiniz varsa bir nevi biraz daha rahat yaşarsınız. Onun dışında yaşamak çok mantıklı değil. Yani uğraştığınıza değecek bir ülke değil. Benim kişisel görüşüm bu. Yani burada yaşayacaksanız ekstra bir gelirinizin olması lazım. Bir şeyler yapmak istiyorsanız eğer. Full time çalıştığınızda da stamp 1 aldıktan sonra girdiğiniz işi değiştiremeyeceğiniz üzerinden konuşuyorum şu an. Çünkü değiştirirseniz vizenizi yenileyemezsiniz. Tekrar dil okulu almanız gerekir. Farklı problemlerle karşılaşabilirsiniz. Burada çünkü sistem şans eseri yürüyor tamamen. Herkese farklı bir şeyler oluyor. Yani herkesin söylediği doğru değil. Şöyle, biri size der ki işte ben değiştirdim ama bir şey olmadı. Evet, o kişiye bir şey olmamış olabilir. Çünkü o şanslıdır. Ona vize veren memur umursamamıştır, dikkat etmemiştir. Ona bir şey olmamıştır ama size olabilir. Çünkü böyle çok örnekleri var. İnsanlar bir şey yaptığı zaman onu anlattığında işte ben yaptım bir şey olmadı diye, başkası da onu denediğinde ona problem olduğunda söylüyorlar işte ben de yaptım bana problem oldu diye. O yüzden ben size olması gereken şeklinde anlatıyorum. Yani legal olarak kitaba uygun şekilde anlatıyorum. 3 yıl iş değiştiremezsiniz. Değiştirirseniz başınıza farklı sıkıntılar gelebilir. Dil okulu almanız gerekebilir. Başka şeyler olabilir. Ya da değiştiriyorsanız da Türkiye'den eğer çok iş tecrübeniz varsa, gerçekten kendinize güveniyorsanız iş tecrübenizle ilgili, burada sponsor bulursunuz geldiğinizde dilinizi geliştirip o firma size sponsor olursa işinizi değiştirirsiniz ve o girdiğiniz işte 3 yıl çalışırsınız. Ama bu da tabii zor bir ihtimal. Bunu da yapanlar var ama bunlar çok düşük ihtimal olduğu için bunları saymıyorum bile yani. Ben size normal her insanın geldiği, kaldığı şekilde anlatıyorum. Ama bunu yapanlar da var. Dediğim gibi 3 yıl aynı işte çalışmak zorundasınız.
Asgari ücret genelde verilmez. Asgari ücretin bir tık üstü verilir. O da şöyle, asgari ücretin saatliği 12.70 şu an 2024 yılında. Size de 12.90 verirler, 13 euro verirler. Aslında asgari ücret alırsınız. Aylık kazanacağınız da 2000-2100 euro taş çatlasın, ortalama çalışanlardan bahsediyorum. Para kazanırsınız. Yani bunun üstünü kazananlar da var. 40 saatten fazla çalışıp o kişi şanslıdır. Onun çalıştığı yer ona veriyordur 40 saatten fazla. Bazıları da var şanssızdır. Çalıştığı yer saatlerini düşürür. 40 saatten az çalışıyordur. 2000 euro bile kazanamaz. Böyle örnekler de çok mevcut. Ben mesela 2 ay önce Türkiye'ye gittim, 2,5 ay önce. Türkiye'den geldiğimden beri 40 saatin altında çalışıyorum. Başka gelirlerim olmasaydı benim için büyük sıkıntı olacaktı. Çünkü zaten 1000 euro odaya ev gidiyor. Yani benim 800 euro artı faturalar maturalar derken 1000 euroya yakın gidiyor. Onun dışında 300 euro mutfak masraflarınıza gider. Şöyle telefonu bir kapatalım. 300 euro mutfak masraflarına gider. İşte araba alırsanız arabanın sigortası çok yüksek çıkıyor. Yani ilk arabanız muhtemelen bir 3-4 bin euro çıkar. Eski bir şey alırsanız ve learner ehliyetiniz varsa. İşte motorun öyle çok yüksek çıkıyor. Benim bu sene motor ve arabanın sigortası 4000 euroya yakın ve araba için GPS taktırdım sigorta ucuzlasın diye. O şekilde öyle fiyat çıktı. Yani burada ilk 3 yıl geldiğiniz zaman çalışırsanız sabit bir işte, başka bir geliriniz yoksa, tek yaşamak istiyorsanız dil okuluyla gelip aylık kazanacağınız para ortalama 2000'dir, 2100'dür. O paranın büyük bir kısmı da sizin burada oda kiranız, yemek masraflarınız, faturalarınız, her şeyiniz gider. Cebinize 300-400 euro ya kalır ya kalmaz. İşte başka bir geliriniz yoksa yaşam gerçekten sizin için zor olur. O yüzden bunu bilerek başvurun, öyle gelin yani. Şu an 2024 yılı itibariyle de her şey de arttığı için artık bankada gösterilmesi gereken para 10.000 euro ve en az 6 ay bankada bulundurmanız gerekiyor bu parayı. Ve ret oranları çok arttı. Biz başvururken ret oranları çok düşüktü. Çok nadir ret veriyorlardı. Şu an bayağı bir arttı ret oranları. O yüzden parayı koyup 6 ay beklemeniz gerekiyor en az. Ve cebinizde bir 15.000 euro olması lazım dil okulu parasıyla, uçak biletiyle beraber. Bu şekilde gelip işe girip çalışıp Vize alabilirsiniz. İrlanda'nın esprisi bu. Dediğim gibi bir hayat kurmayı düşünüyorsanız yurt dışında Türkiye ile bağlarınızı koparacaksanız eğer çok bir bağınız yoksa Türkiye ile İrlanda'yı tercih etmem. Yani bence İrlanda tercihiniz olmasın. Başka bir ülkeden vatandaşlık alabiliyorsanız başka bir ülkeden alın. Çünkü İrlanda çok uğraşmaya değmez bence bu saydığım kriterlerdeyseniz eğer, bekarsanız. Başka anlatacak da bir şey yok herhalde. Ben biraz gazlamaya devam edeceğim. Merak ettiğiniz şeyler olursa sorarsınız. Cevaplamaya çalışırım. Onlar hakkında da video çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.